Merhaba arkadaşlar. Şimdi de sizlerle e, fizik bilimine giriş madde ve özellikleri ile ilgili hem tekrar hem de soru çözme. Tabi soru soru çözerekten bir tekrar e, yapalım. Birinci sorumuz, bir okuldaki ısınma problemini çözmek isteyen tesisatçı. Şimdi ısınma ile ilgili bir tesisatçımız var. Ahmet Bey temelde fiziğin hangi altlarıyla ilgili çalışma yapıyor? Tabii ki termodinamik. Isı ve sıcaklık termodinamiktir. Sabit sıcaklık ve basınç altında bir maddenin öz kütlesi art, bir maddenin kütlesi artırıldığında bu maddenin hacmi ve öz kütlesi hakkında ne söylenebilir? Şunları söyleyeyim. Ee, sıcaklık ve basınç sabit, bu ortamda olduğumuzu düşünelim. Bu kalemler hani renk olarak birbirinden farklı olabilir ama şunu söyleyebilirim. Bir kalemin kütlesi M ise hacmi V. İki tane olsa kütlesi iki M iki V, üç M üç V, dört M dört V, beş V pardon beş M beş V, altı M altı V şeklinde. Gördüğünüz gibi ben kütleyi artırdım, artırdığım zaman hacmi ne olur? Artıyor. Peki öz kütle değişir mi? Oranlarsam altı V, yani altı M bölü altı V M bölü V oluyor. altılar sadeleşiyor. üç M bölü üç V üçler sadeleşiyor. Demek ki kalem kalem olma özelliğini kaybetmediği için ne olacak? Öz kütle değişmeyecek. Hacmi ne olurdu arkadaşlar? Artacaktı. Aşağıda verilen bir, iki, üç, dört büyüklüklerinden hangileri temel büyüklüktür? Kısa muz diye kodlamıştım. Kısa muz. Zaman, uzunluk, madde miktarı, akım şiddeti, sıcaklık, ışık şiddeti ve kütle. Kütle var, uzunluk var, sıcaklık var, kuvvet ise türetilmiştir. bir, iki, üç yani D şıkkı cevabımdır. Aşağıda verilen niceliklerinden hangileri skaler büyüklüktür? Skaler büyüklükte arkadaşlar yön olmayacak. Vektörel büyüklükte yön vardı. İvme vektöreldir. Yer değiştirme vektöreldir. Basınç ise skalerdir.
Homojen maddeden yapılmış düzgün geometrik şekilli cisim için taban alanını artırmak, yüksekliğini artırmak, kesit alanı bölü hacim değerini artırmak işlemlerinden hangileri yapıldığında cismin dayanıklılığı kesinlikle demiş artacak. Şimdi eğer e, dayanıklılık neydi? Kesit alanının hacmine oranıdır. Şimdi kesit alanı bölü hacim değerini artırdığım zaman dayanıklılık ne olacak? Yani bu değeri ben artırdığımda ne oluyor? Dayanıklılık da otomatikman artıyor. Yani üç kesim var. Peki yüksekliği artırmak. Şimdi e, sabit ya da şekli düzgün olmayan bir cismin yüksekliğini artırdığım zaman e, değişmeyebilir de. Düzgün geometrik bir cismin uzunluğunu artırsam hacmi artıyor ama kesit alanı değişmiyor. Hacmi arttığı için bakın ne olacak? Dayanıklılık bu formülde azalacak. Yani bu arttığı zaman ters orantı olduğu için azalıyor. Demek ki yükseklik yok. Peki taban alanını artırdığımda ne oluyor? Taban alanını artırdığımda hacim de artıyor. Bunun yanında kesit alanı da artıyor. Değişmeyebilir de. Ondan dolayı kesin bir ifade söyleyemiyorum. Ne olur cevabım? Yalnız üç, yani cizre. Selen'in fizik dersinde çizdiği sabit sıcaklık ve basınç altındaki bir maddenin kütle hacim, öz kütle hacim ve öz kütle, öz kütle kütle grafikleri aşağıda verilmiş. Buna göre Selen'in çizdiği grafiklerden hangileri doğrudur? Kütle hacim grafiği ne olurdu? Doğru orantılı bir şekilde kütle arttıkça hacim de artıyor. Bu grafiğimiz doğru. Bir madde için yani şeker şeker olma özelliğini bir kiloda da bin kiloda da ya da bir bardak süt ya da bir damla süt ya da bir depo süt nedir? Süt olma özelliği her yerinde aynıdır. Bundan dolayı hacim artsa bile öz kütle ne olması lazımdı? Sabit olması lazımdı. Peki hacim olarak bu sefer kütle şeklinde düşündüğümde hacim bu şekilde ise kütlesi artırıldığında yani bir toz şeker yani bir gramı, yüz gramı, bin gramı ne bileyim istediğiniz kadar alın. Öz kütlesi yani şeker olma özelliği değişmeyecek. Ondan dolayı şu ikisi yanlış. Sadece şu doğru.
Aynı sıcaklıkta, sıcaklıkta üç kapta sırasıyla M bir, M iki, M üç kütleli sıvılardan eşit hacimlerde bulunmaktadır. Şimdi bakın arkadaşlar. Ne yapayım? M bir, M iki, M üç alayım. Kütlelerinin bakın M üçe ne diyeyim? M üç senin değerin ne olsun? altı kilo olsun. M bir ve M iki birbirine eşit. Ne olsun bunlar da? üç olsun, üç olsun. Hacimlerin de hepsine eşit hacimli olduğu için bunun hacmini de e, üç alayım mı? Hepsinin hacmi de üç olsun mu? Öz kütlelerin büyüklükleri. Şimdi D bir eşit değil mi M bir bölü V? D iki eşit değil mi M iki bölü V'ye? D üç eşit değil mi M üç bölü V'ye? Şimdi ben hacmini hepsinin aynı olduğu için üç aldım. üç bölü üç birdir. üç bölü üç bu da birdir. Bu nedir? altı bölü üç bakın iki. Demek ki D üç hepsinden büyük. Sonra D bir ile D iki birbirine nedir? Eşittir. Gördüğünüz gibi. Yani şunu da söyleyebilirim. Eşit hacimlerde kütlesi büyük olanın öz kütlesi daha büyük. Eşit kütleli. Bakın eşit kütleli X, Y ve Z. X, Y, Z. Şimdi ben kütle bir de hacim diyeyim buraya. Burada kafadan değerler veriyordum. Kütle kaç eşittir? Hepsi on olsun. İstediğiniz değeri verin. Hacimler arasındaki ilişkiye bakayım. Diyor ki hacimleri V bir en küçük olsun. V bir yani bu herhalde V X'tir. V X, V Y, V Z olacak şekilde. X en küçük olduğu için ben bunu iki alayım. iki ile üç birbirine eşit. Bunları da beş alayım mı? Evet alalım. Şimdi kütlenin hacmi oranı öz kütleyi vermeyecek mi? on bölü iki nedir? beş. on bölü beş nedir? iki. on bölü beş iki. Ne diyor? Öz kütleleri arasındaki ilişki. Ee, burada arkadaşlar ne olur? D bir büyüktür, D iki eşittir D üçe. D bir büyüktür, D iki eşit D üç sorumun cevabı olacak. Cevap. Şimdi şurada da şu özelliği söyleyebiliriz. Ee, eşit kütlede hacmi küçük olanın öz kütlesi büyüktür sonucunu çıkarabiliriz. R yarıçaplı H yüksekliğinde silindir şeklindeki cismin dayanıklılık çarpanı değeri D birdir. Şimdi ben şurada şöyle söyleyeyim. Kesit alanı D bir eşit D bir de diyelim. D bir eşittir. Kesit alanı nedir? Pi r karedir şu alan. Yani kestiğimizde karşımıza çıkacak olan nedir? Pi r karedir. Hacmi nedir? Pi r kare çarpı h. Bakın ne oluyor? Demek ki silindirde bizim Neyimiz oluyor? Ee, yüksekliğimiz dayanıklılığımızı belirliyor. Ben silindirin yarıçapını iki katına çıkardığım zaman yükseklik değişmeyecek. H. Buranın yarıçapı iki R. E, pi çarpı dört R kare olmaz mı? Karesi iki pi R, yani pi r kareden iki R'nin karesi dört gelecek. dört pi r kare. E, taban alanı yine dört pi r kare çarpı yükseklik ne oldu o zaman? Bir katına çıkar ya da dayanıklılık değişmez diyebilirim. Şekil bir ve şekil ikideki yarıçapları R, iki R, yükseklikleri H ve iki H olan silindirler verilmiştir. Şimdi buradaki dayanıklılık nedir? bir bölü H. Buradaki dayanıklılık nedir? bir bölü iki H. Çünkü taban e, kesit alanıyla taban yarıçapı aynı olduğu için birbirini sadeleştiriyor, yükseklikler kalıyor. Ya da aklınızda bulunsun, silindir gibi şeyler gördüğünüzde yükseklik sadece dayanıklılığı etkiliyor. E, D bir bir bölü H'tır. Oranla diyor ikinciye bir bölü iki H'a. Ol, bir, e, yukarıdakini olduğu gibi yazıyorum matematikte. Alttakini de ters çeviriyorum. H'lar sadeleşiyor. Ne olur? Oran iki çıkar. Aynı cins maddeden yapılmış şekil bir ve şekil ikideki küplerin dayanıklılıklarını oranla şeklinde bir sorumuz var. Şimdi bunun e, dayanıklılığı D bir olsun, eşittir. Kestiğimde kesit alanı A karedir. Hacmi ne olur? A küp olur. Yani bir bölü A olur. Şurada üç A olduğu zaman bunu kestiğimde ne olur? üç A çarpı üç A kesit alanı. Hani karşıma şurası çıkacak kestiğimde. Yani şu orta bölümden kestiğimden bahsediyorum. Ortadan ikiye böldüğümde karşıma böyle çıkar. E, kesit alanı ne olur? dokuz A kare. Hacmi nedir? üç A'nın karesi. üç A çarpı üç A çarpı üç A. Pardon, üç A'nın kübü. üç A'lar sadeleşiyor. E, bunun alanı e, dayanıklılığı bir bölü A. Bunun da dayanıklılığı bir bölü üç A. Şimdi yukarıya ne diye çıkar? üç A diye çıkar. A'lar sadeleşir. Ne olur cevabım? üç çıkar. Aşağıda verilen gaz yağının fitil içinde yükselmesi. Bu nedir? Kılcallık. Ağaç köklerinin suyu çekmesi. Bu da kılcallık. Zaten kılcallık olayı olmamış olsaydı e, fotosentez ya da hayat da olmazdı arkadaşlar. Peçetenin suyu emmesi. Bu da kılcallık. Örnek verilebilir. Hepsi arkadaşlar.
Sabit sıcaklık ve basınç altında bir maddenin dört santimetre kübü on iki gram geliyorsa bu maddenin öz kütlesi kaç gramdır? D eşittir M bölü V formülü. Öz kütleyi zaten sormuş. D eşittir. Kütlesi ne? Kütlesi on iki gram. E, maddenin hacmi dört. Çok basit. on ikiyi dörde böl üç. Cevabım üç çıkacak. Sabit sıcaklık ve basınç altında bir maddenin iki santimetre kübü on iki gram geliyorsa, şimdi şuradaki ifadeden ben öz kütleyi hemen bulacağım. M bölü V'den bu e, sıvının, maddenin yani sıvının ha, e, öz kütlesi ne olacak? on iki bölü ikiden demek ki bu sıvının öz kütlesi altıdır. Şimdi bu öz kütle pekmez için değişmeyecek diyelim ya da su için değişmeyecek. Ben bu sudan e, altıdır, altı santimetre küp alırsam kaç gram gelir? Ya bu üç katına çıkıyorsa şu da üç katına çıkacak ya da D eşittir M bölü V formülünü şuradaki istenilen bölüme uyguluyorum. Öz kütle su olduğu için değişmiyor. Ha bir bardak ha üç bardak diye. Kütlesini bilmiyorum zaten, gramını bak kaç gram diyor. Bölü hacmi. Hacmini de kaça çıkarmış? altıya. Bakın içler dışlar çarpımını yaparsanız otuz altı gram cevabım çıkar. Yarıçapı üç santim, yüksekliği yirmi santim olan silindir şeklindeki kap, kenar uzunluğu üç santim olan küp şeklindeki bardak kullanılarak doldurulmak isteniyor. Şimdi silindir şeklinde bir kabım var. Bu silindir kabı ben küp bir e, bardakla doldurmak istiyorum. Her bir kenarı üçtür. E bunun hacmi ne olur o zaman? üç kere üç dokuz, yirmi yedi. yirmi yedi santimetre küp bir bardak yirmi yedi santimetre küptür. Peki silindirin yarıçapı ne? üç. Yüksekliği ne? yirmi. E bunun hacmini bulayım. E bunun hacmini buna bölsem aynı şey. Ya da kaç tane doldurayım ki bunun hacmini doldursun ya da bunun hacmine ulaşayım. E bunun hacmi, silindirin hacmi silindir V silindir V S diyeyim eşittir. Pi r kare pi üç r kare dokuz çarpı yirmi. Bu ne yapar? yirmi yedi, elli dört, beş yüz kırk. Zaten dikkat ederseniz yirmi yedi, yirmi yedinin katı şeklinde, yani iki katı. Şimdi kaç bardak? Bir tane doldurdum yirmi yedi, iki tane elli dört, üç tane falan filan diye bunu yapacağınıza beş yüz kırkı yirmi yediye böl. Ne yapar? Cevap yirmi çıkar. beş yüz kırk, o da beş yüz kırk bölü yirmi yediden ne yapıyor? yirmi cevap.
K L maddelerinin kütle hacim grafiği aşağıda verilmiştir. K maddesinin öz kütlesi D K, L maddesinin öz kütlesi D L olduğuna göre D K bölü D L oranını istiyor benden. Şimdi böyle grafikli sorular gördüğünüz yerde e, şu noktayı alamam. Niye? Bakın şu noktayı aldığım zaman şurada değer belli değil. Şurada da hacim belli değil. Ama nerede belli olabiliyor? Bak burada da belli değil. Ama bak şu noktaya bak. Burası kütlesi üç M iken hacmi nedir? iki V. Bakın bu D'dir. Buna bakıyorum. Şurayı alamıyorum. Şurayı alamıyorum. Burayı da alamıyorum. Ama bak şurayı alabilirim. M bölü üç V. O zaman D L ne eşittir? M bölü üç V. Şimdi D K bölü D L'yi istiyor. D K sen busun. üç M bölü iki V'sin. D L sen nesin? M bölü iki V'sin. Bakın üstteki olduğu gibi yazılır. Çarpı aşağıdaki takla attırılır. iki V bölü M. Bakın iki V'ler sadeleşti, M'ler sadeleşti. Cevap üç çıkar. Sabit sıcaklık ve basınç altında K ve L maddelerine ait kütle hacim grafiği verilmiş. K ve L maddelerinin öz kütlelerine oranla aynı şey. Bakın şurada kırk, şu noktayı aldım. kırka on, dört, kırk bölü on dört. Kütle hacim e, grafiğin eğimi bana öz kütleyi veriyor. Şimdi L'ye bakıyorum. kırka yirmi, kırkı yirmiye böldüm iki. E, K'yı da L'ye böl. dört bölü ikiden ne olur? iki cevabım çıkar. Şurada kırk bölü on eşittir dört. Bu da aynı şekilde kırk bölü yirmi eşittir ikiden. Taşma seviyesi yüz elli santimetre küp çizgisinde olan bir taşırma kabı şekil birdeki gibi yüz santimetre küp çizgisine kadar su ile dolduruluyor. Şimdi ben şu kapta yüz elli santimetre kübe kadar su doldurabilirken ben ne yapmışım? yüze kadar getirdim. Tamam, sıkıntı yok. Bu kaba K cismini attığım zaman diyor şekil ikideki gibi otuz santimetre küp su taşmış. Şimdi e, normalde bak yüzdeydi. elli daha alsın değil mi? Buraya kadar elli alacak. Sonra otuz daha gitse demek ki bu atılan cismin hacmi ve cisim diyeceğim. Hacmi ne eşittir? Burada elli, otuz da taşan elli artı otuzdan ne oldu? seksen oldu. Buna göre K cisminin hacmi, e zaten bak burada elli santim yükseldim. Bir de otuz da taşırdım. Toplamda seksen cevabımdır.
Yarıçapı altı santimetre olan, yarıçapı ise dört santim olan silindirin hacimleri eşittir. Bak bu iki cismin hacimleri birbirine eşittir. Buna göre diyor ki silindirin yüksekliği. H'ı istiyor benden. Şimdi ben kürenin hacmi neydi? V küre ne eşittir? V silindire. V silindir. Kürenin hacmi dört bölü üç pi r küp değil mi? Evet. Peki silindirin hacmi neydi? Pi r kare çarpı h. Şimdi şurada e, değerleri yerine yazalım tek tek. dört bölü üç pi çarpı altının kübü eşittir. Pi var. R'si kaç? dörttür. dördün karesi çarpı yükseklik bilmiyorum. Şu h'lar, şey, pi'ler sadeleşiyor. Şu dörtten bir tane de karşı taraftan silerim. O zaman dört tane h ne eşit olacak? altı çarpı altı çarpı altı. Bu kübü açtım. Bölü aşağıda üç var. Şu üç ile üç, üç ile altı sadeleşirse yukarıda iki kalıyor. E ne olur? dört ile ikiyi sadeleştirdim iki. iki ile şu ikiyi sadeleştirdim üç. E ne olur cevabım? H eşittir on sekiz. İsterseniz çarpıp üçe bölün. Sonra tekrar dörde bölün. Ne olur? Aynı sonucu bulacaksınız. Cevap on sekiz. Aşağıda günlük hayatta karşılaştığımız bazı örnekler verilmiş. Buna göre verilen e, örneklerden etkin olan fiziksel olaylar hangi seçeneklerde doğru verilmiş? Adezyon, kohezyon e, şey, e, konusunu soruyor bize. Yanmakta olan bir ispirto ocağı. İspirto ocağındaki gaz ne, ne oluyor? Fitil üzerinde kılcallık olayı olarak gaz fitilden yukarı çıkıyor. Kılcal. Su yüzeyinde duran para. Bu yüzey gerilimidir. Sakın ola buna demeyesiniz ki sıvının kaldırma kuvveti. Sıvının kaldırma kuvveti olmuş olsaydı paraya dokunduğumda batıp tekrar bıraktığımda çıkması gerekiyordu. Çıkmıyor. Demek ki bu yüzey gerilimiyle alakalı olan bir durum. Lensin göze yapışması. Şimdi e, katı ve sıvı birbirine ne olurdu? Adezyon kuvvetiyle olurdu. Adezyon, adhezyon diye yazılıyor ama adezyon diye olur. Kılcal yüzey yok. Kılcal yüzey adezyon. Cevap Edirne. Devam edelim. Şimdi e, buna göre bu şekil verilmiş. Civa var. Buna göre K ve L noktalarındaki civa moleküllerine etki eden kuvvetler hangi seçenekte doğru verilmiştir diyor. Şimdi civanın kendi e, atomları arasında ya da molekülleri arasındaki bu yapışma kuvveti neydi? Kohezyon. Yani bir, bir arada tutan kuvvet nedir? Kohezyondur. Aynı tür e, moleküller arasındaki olan kuvvet kohezyondur. Demek ki L kohezyondur. Peki K noktasına baktığımda ne yapıyor? E, çeper burası. Bu civa ne yapmış? Bu civadır. Civalar ne yapıyor? Buraya yapışmış. O zaman bu nedir? Adezyon.
Demek ki K da nedir? Adezyondur. Beni dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.